Bugün sizlerle doktora tezimin bazı bulgularını ejektör genleştiricili soğutma çevriminin sayısal ve deneysel olarak incelenmesi başlıklı konuşmam altında paylaşmayı planlıyorum. Doktora tez çalışmalarımı yüz on altı ve üç yüz altmış yedi nolu danışmanım Profesör Doktor Aytuç Erek tarafından yürütülen buhar sıkıştırmalı soğutma çevrimlerinde genleştirici olarak kullanılan ejektörlerin tasarımı iyileştirilmesi ve performansının sayısal ve deneysel incelenmesi başlıklı TÜBİTAK projesi altında gerçekleştirdim. Projede ve doktora tezimde iki tane temel motivasyonumuz vardı. Bunlardan ilki daha verimli soğutma sistemlerinin üretilmesinin gerekliliği. İkincisi ise yeni nesil küresel ısınma etkisi düşük soğutkanlara geçişin zorunluluğu. Doktora tezimde ise temel hedefim ejektör genleştiricili bir soğutma sisteminde kullanılabilecek yeni nesil soğutkanları belirlemek. İkincisi ise ejektör genleştiricili bir soğutma çevriminin termodinamik analizlerinin kapsamını ve içeriğini genişletebilmek, daha kapsamlı modeller önerebilmekti. Konuşmama dönecek olursak içindekiler kısmında projenin temel motivasyonlarını açmayı planlıyorum. Ejektörün çalışma prensibine değineceğim çünkü doktora tezimdeki temel konum ejektör genleştiricili soğutma çevrimiydi. Dolayısıyla çevrimin kalbi niteliğindeki eleman olan ejektörün çalışma prensibi üstünde durmamız daha sağlıklı olacaktır. Termodinamik modeller ve ejektör genleştiricili soğutma çevriminin analizinden bahsedeceğim. Ejektör genleştiricili soğutma çevriminin yarı bir boyutlu modeli, tez kapsamında önerilen model, deneysel analizler ve sonuçlarla beraber konuşmamı sonlandırmayı planlıyorum. Projenin temel motivasyonlarıyla devam edecek olursak, çevresel yönetmeliklerden F G A Z'ın ortaya koyduğu bazı maddeleri incelemek lazım. Soğutucu akışkanlar için kritik küresel ısınma etkilerini belirleyen değer Global Warming Potential dediğimiz G W P değeriyle gösterilen soğutkanların küresel ısınma etkisi değeridir. Soğutma uygulamaları bazında baktığımızda Global Warming Potential değerlerine göre soğutkanların kullanım dışı bırakılma tarihleri, örnek olarak uygulama bazında açıklayacak olursak, araçların klima sistemlerinde kullanılan küresel ısınma potansiyel değeri yüz elli ve üzerinde olan soğutucu akışkanlar bir Ocak iki bin on yedi tarihi itibariyle kullanılamazlar. Ya da evlerimize dönecek olursak ev tipi buz, bir buzdolabı için gene aynı kritik yüz elli değeri bir Ocak yüz elli değerine sahip soğutkanlar bir Ocak iki bin on beş tarihi itibariyle kullanılamıyorlar. Burada yasaklanma tarihlerine baktığımızda aslında bu tarihlerin hepsini geçtik. Şu an iki bin yirmi yılındayız.
Bu bize şunu gösteriyor. Soğutma sektörü anlamında ciddi bir yeni nesil soğutkan arayışı var. Şimdi bir sonraki slaytlarda kullanılan mevcut soğutkanlar ve geçişinin olması gereken soğutkanları da inceleyeceğiz zaten. Bir diğer F-gaz tarafından ortaya konulan hedef ise iki bin on beş yılı itibariyle mevcut hidroflorokarbon yüzdesinin iki bin otuz yılı itibariyle yüzde yirmi birine düşürmesi gerekiyor. Hidroflorokarbon grubu soğutkanlar da oldukça yüksek küresel potan-, ısınma potansiyel değerine sahip soğutkanları içermekteler. Bu tablomuzda ise bu halihazırda mevcut, e, yönetmelikler devreye girerken en yaygın kullanımı olan soğutkanı ilk sıraya koyduk. R yüz otuz dört A mevcut sistemlerde en çok karşımıza çıkabilecek soğutkan ama oldukça yüksek bir küresel ısınma potansiyel değerine sahip. bin dört yüz otuzlu bir değer bu ki bahsettiğimiz yönetmeliklerin maddelerinde yüz elli gibi oldukça küçük bir değer zaten söz konusuydu. Diğer R yüz otuz dört A'nın altına sıraladığımız soğutkanlarda ise şunu görüyoruz. Ee, bu soğutkanlar, grup, soğutkan grupları doğal soğutkanlar olabilir. Düşük küresel ısınma potansiyel değerine sahip hidroflorokarbonlar olabilir. Ya da yeni nesil soğutkan tabirini en çok taşıyabilecek olan hidrofloroolefin, yine F gazlı soğutkanlar önerilebilir. Bu soğutkanlara en son sıraladıklarıma baktığımızda ise doğal soğutkanlarda zaten küresel ısınma potansiyel değerinin ve diğer soğutkanlarda oldukça düşük değerlerde olduğunu görüyoruz. Ancak yeni nesil bir soğutkan önerirken şunu da düşünmek gerekir. Önerdiğimiz soğutkanın klasik mevcut bir sistemde performans olarak R yüz otuz dört A'yı yakalaması gerekir. Hidrofloroolefin grubu dediğimiz soğutkanlarda oldukça düşük küresel ısınma potansiyel değeri bulunmasına rağmen, çevresel açıdan oldukça olumlu soğutkanlar olmasına rağmen klasik çevrimlerde ancak R bir iki üç dört S'ye başa baş bir şekilde performans olarak R yüz otuz dört A'yı yakalayabilmektedir. R bir iki üç dört Y F ise performans olarak altında kalmaktadır. Dolayısıyla zaten yeni nesil bir soğutkan, eğer R bir iki üç dört Y F gibi bir soğutkana geçiş söz konusuysa bir performans iyileştirme yönteminin de önerilmesi gerekmektedir. Ve buna tabii ki soğutkanın karakteristiği bazında en uygun yöntemin önerilmesi gerekmektedir. Bu ejektörün çalışma prensibine bakalım. Çünkü bizim çalışmamız kapsamında odaklandığımız çevrim, performans iyileştirme yöntemi literatürce de oldukça benimsenmiş olan ejektör genleştiricili soğutma çevrimi. Ejektörler birincil ve ikincil akışkan olmak üzere iki farklı akışkan içerirler çalışma esna, çalışmaları esnasında. Birincil akışkan yüksek basınçta, dolayısıyla yüksek iç enerjili ve yüksek basınçtan kaynaklı bir yüksek akış enerjisi bulunan bir soğutkandır.
Birinci akışkanın enerjisini kullanarak daha düşük bir basınçtaki ikinci akışkanı basınçlandırmak ejektörün kullanımındaki temel amaçtır. Bu temel amaç kapsamında ejektörün çalışma prensibini daha fazla açabiliriz. Ejektör, tipik bir ejektör birinci lüle, ikinci lüle, karışım bölümü ve yayıcı olmak üzere dört bölümden oluşur. Yayıcı yerine difüzör tabirini de kullanabiliriz. Birinci akışkanımızın iç enerjisinin ve de basınçtan kaynaklı akış enerjisinin yüksek olduğunu söylemiştik. Zaten basıncı da yüksek bir akışkan. Birinci akışkan birinci lüleden geçerken basıncı düşer ve hızı yükselir. Birinci lüle çıkışında, yani ikinci lüle içerisinde oldukça düşük bir basınç alanı yaratılır. Ve bu düşük basınç sayesinde ikinci akışkan ejektöre çekilir. İki akışkan karışır. Karışım esnasında bir momentum transferi olur. Karışım bölümü içerisinde karışım prosesinin tamamı gerçekleşir. Ancak karışım bölümünün sonunda hala yüksek bir hıza sahip olan akışkan karışımım vardır. Bu yüksek hız hala potansiyel enerjiye çevirebileceğim bir enerjiyi bana gösterir. Dolayısıyla son bölüm olan yayıcıyı da ekleriz ki bir miktar daha basınçlandıralım. Sonuç olarak akışkan karışımım ikinci akışkanın basıncından daha yüksek bir basınca sahiptir. Böylece daha yüksek basınçta bir akışkan karışımı ortaya koymuş olurum. Ejektörün bölümleri ve akış yapısında bu şekilde konuşabiliriz. Ejektörün soğutma dışında da birçok uygulama alanı vardır. Örnek olarak acil durum soğutma suyunun sağlanması için nükleer reaktörlerde, yanıcı ve zararlı maddelerin pompalanması için kimyasal proseslerde, uçak tasarımı ve üretim simülasyonlarında, yüksek enerjili lazerlerde, tıbbi ilaçların ve gıdaların kurutulması gibi soğutma dışında da birçok alanda ejektör karşımıza çıkmaktadır. Peki neden? Neden ejektörler bu kadar popüler olarak kullanılıyor? Öncelikle yapıları basittir, bakım gerektirmeyen tasarımları vardır, maliyetleri düşüktür ve de hareketli parçaları yoktur. Hareketli parçaları olmadığı için çok fazla akış koşullarında çalışmaya dayanıklıdırlar. Ejektörün soğutma anlamında da sadece ejektör genleştiricili çevrim değil, birçok çevrimde karşımıza çıkabilmektedir. Örnek olarak harici ısı kaynaklı ejektörlü soğutma çevrimi. Bu çevrime baktığımızda kondenser çıkışından çevrimi inceleyelim. Soğutkanın bir kısmı pompayla buhar üreticine gönderilir. Enerjisi arttırılmak üzere. Çünkü birinci lüleden biz daima yüksek enerjili bir akışkan gönderiyoruz ki ikinci akışkanımıza enerji aktarabilelim. İki kondenserin e, çıkışından sonra zaten gördüğümüz üzere bir tane genleşme vanası var. Bu genleşme vanasından da kalan soğutkan geçerek evaporatör basıncına düşürülür ve ikinci akışkanımızı da böylece ejektöre sağlamış oluruz. Şimdi tekrardan birinci devreye döndüğümüzde buhar üreticinde bir miktar soğutkana ya da akışkana enerji aktarırız ve Ejektörün birinci lülesine göndermiş oluruz. Bu tip harici ısı kaynaklı ejektörlü soğutma çevrimlerinde klasik çevrime kıyasla performans oldukça düşüktür. Peki böyle bir çevrimi avantajlı kılan nedir? Harici enerji kaynağının seçimidir. Bu tip çevrimlerde harici enerji kaynağı olarak yenilenebilir enerji veya atık ısı kullanılır. Dolayısıyla çevrim çevre dostu olduğu için C O P'si düşük olmasına, yani performansı düşük olmasına rağmen tercih edilir. Bizim odaklandığımız çevrimde ejektör genleştiricili soğutma çevrimi. Ejektör genleştiricili soğutma çevrimini birebir klasik bir buhar sıkıştırmalı soğutma çevrimiyle kıyasladığımızda şunu görüyoruz. Genleşme vanası yerine ejektör kullanılmış. Yani ejektörün kullanılmasındaki amaç genleşme kayıplarını düşürmek. Genleşme kayıplarını düşürerek neyi sağlıyoruz? Genleşme kayıpları düştüğünde bir evaporatörden daha iyi bir soğutma elde ediyoruz. Daha fazla bir soğutma elde etti-, ettiğimiz için zaten çevrimin performansı olumlu yönde etkileniyor. Aynı şekilde ejektör çıkışında soğutkanın daha yüksek bir basınca geldiğini söylemiştik. İkinci, dolayısıyla kompresöre de daha yüksek basınçta bir soğutkan göndermiş oluyoruz. Kompresördeki kompresör işinin azaltılması ve de evaporatördeki soğutma miktarının artması toparlayacak olursak çevrimin performans artışına sebep olmaktadır. Çevrimi inceleyecek olursak da gene kondenser çıkışından başlayalım. Kondenser çıkışında yüksek enerjili ve yüksek basınçtaki soğutkan birinci lüleden geçiyor. Birinci lüleden geçerken buharlaştırıcı, yani evaporatörden gelen ikinci akışkanı çekiyor. Karışım gerçekleşiyor ve evaporatör basıncındaki soğutkandan daha yüksek bir basınçtaki soğutkan on noktasında ejektörü terk ediyor ve on noktasında baktığımızda elimizde iki fazlı ve de evaporatör basıncından daha yüksek bir basınca sahip olan bir soğutkan karışımımız var. Burada akışkan iki fazlı olduğu için sıvı buhar ayırıcısında ayrılarak tekrardan evaporotöre ve kompresöre gönderiliyor. Şimdi bu sıvı buhar ayırıcısından da özellikle bahsetmek istiyorum çünkü ilerleyen bölümlerde modelimizi geliştirmek için kullanacağımız bileşenlerden bir tanesi de sıvı buhar ayırıcıdır. Çevrimimize de bu şekilde baktıktan sonra ejektör teorileri üstünde duralım. Termodinamik modellerimizde ejektörün karışım prosesini denklemlerle ifade ederken iki teoriden faydalanıyoruz. Bunlardan bir tanesi sabit basınçta karışımlı ejektör teorisi. Karışım prosesinin tamamen değişken alanlı bir bölümde ancak sabit basınçta gerçekleştiği varsayımına dayanır. Diğeri ise sabit alanda karışımlı ejektör. Karışım prosesinin tamamen sabit kesit alanlı bölümde bir basınç artışı eşliğinde gerçekleştiği teorisine dayanır. Şimdi termodinamik modellerimizin denklemlerini inceleyelim ve ejektör genleştiricili soğutma çevrimi ile ilgili elde edeceğimiz birkaç tane performans grafiğine göz atalım.
Termodinamik modeller kurulurken bir takım varsayımlarımız söz konusu. Öncelikle ejektör boyunca termodinamik ve mekanik dengenin kurulduğu homojen denge modeli kabul edilmiştir. Kesit alanları boyunca hız ve kütlesel debi değişmemektedir. Akışkanların ejektöre geliş ve akışkan karışımının ejektörden çıkış hızı önemsiz kabul edilmiştir, yani sıfır olarak. Buharlaştırıcı ve yoğuşturucuda basınç düşümü olmadığı düşünülmüştür. Sistemden olan diğer ısı kayıpları da ihmal edilmiştir. Sistemdeki tasarım ve çalışma parametrelerine göre değişkenlik gösterecek olan tersinmezlikler birinci lüle, ikinci lüle, difüzör ve kompresör için sabit verimlilik değerleri eşliğinde modele dahil edilmiştir. Evaporatör çıkışında akışkan kızgın buhar, kondenser çıkışında ise sıkıştırılmış sıvı fazındadır. Bizim çok önemli bir performans parametremiz var. Ejektör söz konusu olduğunda bu kütlesel debi karışım oranı. Yani ejektöre çekilen ikincil akışkanın miktarını bize anlatan bir oran. Birincil akışkan debisi başına ne kadar ikincil akışkan çekebildiğimiz ejektör için önemli bir performans parametresidir. Bir diğer bizim gösterimlerde, dene, grafiksel gösterimlerde kullanacağımız parametre ise ejektör genleştiricili soğutma çevrimin C O P'sinin yani performansının aynı koşullardaki klasik çevrim performansına oranı. Bu da yüzdesel olarak ya da bir katsayı gibi nasıl bir performans iyileştirmesi sağladığımız için sağladığımız konusunda önemli bir gösterge. Termodinamik modellerde Kornhauser'in bin dokuz yüz doksan yılında ortaya koyduğu sabit basınçta karışım modeli ve Lee Grohl'un iki bin beş yılında ortaya koyduğu sabit alanda karışım modellerinden faydalandık. Ejektörün termodinamik modellerinde şöyle bir varsayımımız var. Bu çok temel bir varsayım. İkinci akışkan bölümü için basıncı farklı şekillerde varsayıyoruz. Termodinamik modelleme söz konusuysa bunu hesaplayamıyoruz. Bu basınçla ilgili olarak da kullandığımız varsayımlar sabit buharlaştırıcı basıncında değerlendirebiliriz. Optimum bir basınç belirleyebiliriz. En iyi performansın ortaya konduğu ya da sabit bir basınç değeri belirleyebiliriz. Bunu da buharlaştırıcı sıcaklığının beş Kelvin altına denk gelen doyma basıncı olarak literatürde kabul görmüş bir yaklaşım üstünden değerlendirebiliriz. Birinci lüle denklemlerine bakacak olursak birinci lüleyi hatırlayalım. Basıncın düştüğü, hızın arttığını söylemiştik. Buradaki genişleme prosesini açıklayan denklemler ve aynı zamanda sabit olarak verdiğimiz birinci lüle verimi de burada formüller içerisinde zaten karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde ikinci lüle denklemleri, ikinci lüledeki genişleme prosesini anlatan denklemler ve Karışım bölümü için iki farklı karışım teorimiz olduğunu söylemiştik. Sabit alanlı karışım bölümü için denklemlerimiz, sabit basınçta karışım bölümü için denklemlerimiz ve yayıcı denklemlerimiz. Tamamını, her bir denklem setlerimizin tamamını ejektörün her bir bölümüne korunum denklemlerini uygulayarak elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi ta en başa dönelim. Klasik bir çevrimde, çünkü soğutkan seçimi yapabilmek de tez ve proje anlamında önemli bir hedefti. Farklı soğutkanların, ki bunlardan yasaklanma sürecini yaşayan R yüz otuz dört A'yı da içlerine ekliyoruz. Farklı çalışma koşullarında farklı soğutkanların performans değerlerine bakalım, C O P'lerini inceleyelim. Görüldüğü üzere çevre dostu olmasına rağmen hidrofloroolefinlerden R bir iki üç dört Y F en düşük performansı göstermektedir. Farklı çalışma koşullarında kırmızı eğriyi takip edersek zaten düşük performans sergilediğini görüyoruz. Peki ikinci yasa verimi dediğimiz en çok iyileştirilmeye ihtiyaç duyan soğutkanı gene burada R bir iki üç dört Y F olarak farklı çalışma koşullarında yaptığımız analizlerden görüyoruz. Gene farklı çalışma koşulları derken farklı evaporatör ve kondenser sıcaklıklarından bahsettiğimize de değinelim. Peki bir soğutkanı ele aldığımızda ejektör genleştiricili bir soğutma çevrimi için uygun olup olmadığına nasıl karar verebiliriz? Çevrimin temel amacı genleşme kayıplarını düşürmek olduğu için eğer bu soğutkan yüzdesel olarak daha fazla genleşme kayıplarına sahipse ejektör genleştiricili bir soğutma çevrimi için uygun olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ele aldığımız soğutkan grubunu aynı zamanda yüzdesel genleşme kayıplarına da baktığımızda en yüksek genleşme kayıplarının R bir iki üç dört Y F'de olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla soğutkan seçimimizi analizlerde kullanmak üzere R bir iki üç dört Y F'den yana yapıyoruz. Gene çalışmalarımızı, yüzdesel ekserji yıkımlarımızı farklı çalışma koşullarında ortaya koymuş oluyoruz. Şimdi bir de gene farklı çalışma koşullarında ejektör genleştiricili soğutma çevriminde en iyi performans iyileştirmenin hangi soğutkanda olduğuna bakalım. Gene farklı teoriler altında bazı değerler ortaya koyduk. Hem sabit alanda karışım hem sabit basınçta karışım R bir iki üç dört Y F'nin en iyi performans iyileştirmesini ortaya koyduğunu göstermiş olduk. Termodinamik analizlerimize sadece bu kadar, bu kapsamda bakmak şu an için yeterli. Bizim çev-, test kapsamında önerdiğimiz ise aynı soğutma çevrimi için yarı bir boyutlu model. Yani termodinamik modellerin daha geliştirilmiş şekli. Bir varsayımdan bahsetmiştik. İkinci lülede, yani birinci lülenin tam çıkışının konumlandığı noktada biz basıncı hesaplayamıyoruz. Orada basınç için sadece farklı yaklaşımlarla varsayımlarda bulunuyoruz demiştik. Öncelikle modeli geliştirmek için bir boyu, birinci lülenin bir boyutlu modelini kurduk. Yani basınç dağılımını lüle boyunca hesapladık. Bunun için de lüleyi birçok küçük elemana böldük.
Ve bu her elemana kütlenin, momentumun, enerjinin korunumunu hal denklemiyle beraber uyguladık ve birçok parametre açısından lülenin incelemesini yapabiliriz. Örnek olarak çalışma parametrelerimizden bir tanesi için lüle boyunca basınç dağılımı, sıcaklık dağılımı ve hız dağılımı eğrilerini ortaya koyabiliyoruz. Bizim modelimiz, genişletilmiş modelimiz için açısından kritik olan şey ise lüle verimini doğrudan hesaplayabilmek ve çıkış basıncını, lülenin çıkışındaki basıncını ve varsayımlarımız kapsamında ortaya koyduğumuz ikinci lüle basıncını artık hesaplıyor olabilmemiz. Modelimizi başka bir açıdan daha geliştirdik. Çevrimdeki sıvı buhar ayırıcının her zaman işini kusursuz olarak yaptığını varsayıyorduk. Yani sıvı ayırma ve buhar ayırma prosesini tam verimle gerçekleştirdiğini düşünüyorduk ama gerçek hayatta böyle değil. Kompresöre giden soğutkanın içerisinde mutlaka bir miktar sıvı damlacıkları, evaporatöre de giden soğutkanın içerisinde bir miktar gaz partikülleri olabilir. Yani belirli bir kuruluk derecesinde bu iki tarafa da soğutkanlar gitmiş olabilir. Normalde yüzde yüz verimle ayırsaydı eğer tamamen kompresöre doymuş buhar, evaporatörden önceki küçük genleşme vanasına da tamamen doymuş sıvı gönderecekti. Ama olayın böyle olmaması bizim bu verimsizlikleri de modele dahil etmemizi ve bu, bu bağlamda daha gerçekçi performans iyileştirme değerleri ortaya koyabilmemizin ışığını bize yaktı. Şöyle ki öncelikle bu verimsizliklerin de hesaba kattığımızda modelleme denklemlerimiz değişti. Onları da şöyle hemen kısaca gösterelim. Ve gerçekten farklı çalışma koşullarında yaptığımız analizlerde sıvı ve buhar ayırma prosesleri için ele aldığımız verimlerin ciddi anlamda performans iyileştirmesini etkilediğini de ortaya koymuş oluyoruz. Gene farklı çalışma koşullarında. Böylece tüm bu etkileri bir araya getirdiğimizde yarı bir boyutlu model denklemlerimiz değişiyor ve de yarı bir boyutlu model denklemlerinden elde ettiğimiz performans iyileştirmesiyle termodinamik model denklemlerinden elde ettiğimiz performans iyileştirmesine baktığımızda yüzde yirmilik bir fark olduğunu görüyoruz. Yani bu oldukça yanıltıcı olabilir. Yani termodinamik modellerle elde edilen performans iyileştirme ile yarı bir boyutlu model arasında, yarı bir boyutlu modelden elde edilen performans iyileştirme arasında yüzde yirmilik bir yüksek değerde fark olduğunu görüyoruz. Buradan da yarı bir boyutlu modelin aslında daha işlevsel olduğu sonucuna çıkıyoruz. Bir diğer parametre olan alanlar oranı, geometrik olarak da ejektörün üstünde yorum yapabilmemizi sağlayan kritik değerler söz konusu olduğunda da yarı bir boyutlu model daha işlevsel olarak çalışmaktadır. Şimdi Yarı bir boyutlu modelimizi de doğrulamak için bir takım deneyler yaptık. Bunun için ejektör genleştiricili soğutma çevrimini önce tasarladık. Daha sonra da soğutma çevrimini kurduk. Soğutma çevrimimiz üstünde bazı deneyler yaptık. Sayısal modelimiz için girdileri topladık. Verimlilik değerlerimizi sayısal modelimiz üstünde yaptığımız gözlemlerden kendimiz varsayım eşliğinde girdilerimizi belirledik ve ara değerlerimiz, kritik bazı ara değerlerimizi hesapladık. Farka bakacak olursak da sayısal ve deneysel olarak performans değeri, ejektör genleştiricili soğutma çevriminden elde edilen C O P, ejektöre çekilen ikinci akışkan debisi ve kütlesel debi karışım oranlarını kıyasladık. Baktığımızda yüzde beş yüzde altı civarında C O P farklılıkları, yani yarı bir boyutlu modelden hesaplanan C O P ile deneysel olarak elde edilen C O P arasında yüzde beş yüzde altı civarında bir fark görüyoruz. İkinci akışkan kütlesel debisine baktığımızda fark yüzde on üçlere çıkıyor. İkinci akışkanın ejektöre çekilmesini belirleyen orandan bahsetmiştik. En baştan önemli bir performans parametresiydi. Burada da yüzde on ikilerde bir fark oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla birinci akışkanın belirli bir doğruluk, kabul edilebilir bir doğruluk seviyesinde kaldığını da söyleyebiliriz. Sonuçlara bakacak olursak ejektör genleştiricili soğutma çevrimi sayısal ve deneysel olarak incelenmiştir. Bulgular özellikle ejektör genleştiricili bir soğutma çevrimine sahip olduğu yüksek yüzdesel, e, genleşme kayıpları dolayısıyla daha uygun olan R bir iki üç dört Y F ve de yasaklanma sürecini yaşayan R yüz otuz dört A için ortaya konmuştur. Ejektör genleştiricili soğutma çevriminin termodinamik modeli geliştirilmiştir. Sıvı buhar ayırıcı verimsizlikleri ve aynı zamanda çok önemli bir varsayım yerine birinci lülenin doğrudan hesaplamaları termodinamik modele eklenmiştir. Ejektör genleştiricili soğutma çevriminin deneysel analizleri kullanılarak yarı bir boyutlu modelin belirli bir doğruluk seviyesinde kaldığı ortaya konmuştur. Faydalandığım kaynak çalışmalara da burada yer verdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer herhangi bir sorunuz olursa iki mail adresimden de bana ulaşırsanız sorularınızı cevaplamaktan ya da herhangi bir öneriniz olursa önerilerinizi kabul etmekten, sizlerle tartışmaktan mutluluk duyarım.